Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Beni takip edenler bilir, şu anda 3 aylık hamileyim ve çok şükür her şey yolunda ilerliyor. Yine takip eden arkadaşlarım hatırlayacaktır. Bu hamileliğimden yaklaşık 4-5 ay öncesinde bir dış gebelik yaşadım. Bugün sizlere o süreçte neler yaşadım, başımdan neler geçti, ne gibi bir tedavi süreci atlattım bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çekmek istememdeki en önemli sebeplerden biri şu anda benim gibi bu sürecin içerisinde bulunan sevgili arkadaşlarımı yaşadığım tecrübelerimle biraz da olsun aydınlatabilmek ve onlara destek olabilmek. Eğer ilk gebeliğinizse asla biz bebek sahibi olamayacak mıyız? Bizler sağlıksız mıyız? Bir sonraki hamileliğim yine dış gebelik mi olacak düşüncesine kapılmayın. Doktorumun söylediğine göre doğurganlığa sahip her 10 kadından 5 tanesinde görülebilecek bir durum. Ve bu durum eşinizin de sizin de sağlıklı bireyler olduğunuzu ve ileriki dönemlerde sağlıklı bebeklere sahip olabileceğinizi gösteren bir işaret. Bu açıdan bakmaya çalışın, gönlünüzü ferah tutun ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Şimdi hazırsak bu süreçte neler yaşamışım, başımdan neler geçmiş hepsini sizlere tek tek anlatmak istiyorum. Hamile olduğumu öğrendiğim ilk gün reglime daha bir 5 gün kadar vardı. Bu süre içerisinde bende kahverengimsi lekeler oluşmaya başlamıştı. Bu lekelerin neden olduğunu araştırdım ve bunun sonucunda implantasyon kanaması adı verilen hamileliğin ilk dönemlerinde embriyonun anne rahmine yerleşmeye çalışmasıyla oluşturduğu kanama olduğunu öğrendim. Gerçekten acaba yerleşme kanaması mı düşüncesiyle hamilelik testi aldım. Testimi yaptım ve sonucum pozitif çıktı. Erhan'la birlikte en yakın hastaneye gittik ve ben kan tahlili verdim. Kan tahlilimin sonucunda beta HCG değerimin 43.8 çıktığını öğrendim. Yani bu değer bize hamileliğin var olduğunu ispatlamış oldu. Doktor gebeliğin sağlıklı bir şekilde ilerleyip ilerlemediğini anlayabilmek adına 2 gün sonrasında tekrardan beni kan tahlili vermem için hastaneye çağırdı. Beta HCG değeri 2 gün içerisinde %50 ile %80 oranında artmış olması gerekiyormuş ki gebeliğin ilk etapta sağlıklı bir şekilde ilerlediğini anlayabilelim. Neyse 2 gün sonrasında biz tekrar farklı bir hastaneye gittik ve ben tekrar kan tahlili verdim. Kan tahlilimin sonucu beklediğim gibi 2 katı artmış olarak görünüyordu. Fakat bunun dışında doktor beni ekstra ultrason muayenesine de aldı. Ve muayenenin sonunda doktorum bu gebeliğin dış gebelik olabileceğinden bahsetti ve fazla umutlanmamamız gerektiğini söyledi. O anın şokuyla kan değerimin 2 kat artması halinde neden dış gebelikten şüphelendiğini sormak hiç aklıma gelmedi. Muayeneden çıktık. Artık doktora çok sinirlenmiştik. <clears throat> Tecrübesiz olabileceğini düşünmüştük. Yine aradan 2 gün geçti ve biz tekrar farklı bir hastaneye gittik. Gittiğimiz hastanede tekrardan kan tahlili verdim ve bu sefer değerimin 2 katından daha daha az yükseldiğini gözlemledik.
Doktorum bu değeri gördüğünde beni alelacele poliklinik kısmına yönlendirdi. Ve orada beni hızlı bir şekilde hem vajinal hem de normal ultrasonla muayene ettiler. Muayenenin ardından acil bir şekilde kürtaj olmam gerektiğini, ultrason muayenesinde bebekle alakalı hiçbir bulguya rastlanamadığını ve şu an bebeğin içerideki akıbetinin belli olmadığını, herhangi bir şekilde bedenime ve can sağlığıma zarar verebileceğini söylediler. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık yarım saat 40 dakika içerisinde beni yatış bölümüne aldılar. Hızlı bir şekilde ameliyat hazırlığını yaptılar. Hatta hiç unutmuyorum, hiç unutmayacağım da. Ellerimde ve ayaklarımda oje vardı. Erhan garibim, yanımızda aseton yok. Yani ojelerimi çıkarabilecek hiçbir şeyim yok. Koşa koşa gitti, nereden bulduysa aseton buldu geldi. Hızlı bir şekilde elimi ayağımı temizledik vesaire. Bir anda kendimi ameliyat odasında buldum. Zaten oraya gittim, anesteziyi verdiler. Gözümü kapatmamla açmam bir oldu. Gözümü açtığımda normal servisteydim, odadaydım. Başımda Erhan dikiliyordu. Çok korkmuştu gerçek anlamda. Şöyle bir şey de var. Biz evden çıktığımızda hiçbir şey yoktur, herhangi bir problem yoktur düşüncesiyle evden çıktık ve ayağımızda terlik, üstümüzde öyle saçma sapan bir eşofman, hiçbir şekilde hazırlığımız yok ve direkt bu şekilde beni kürtaja aldılar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ortalıkta dımdızlak kaldık. Birden kendimizi doktorların eline teslim ettik. Böyle bir durum söz konusu oldu. Yani rahim içerisinde herhangi bir bulgu görülememesine rağmen neden kürtaj yapılıp rahim içi temizliği yapıldı? Bunu da tam anlamıyla anlamış değilim. Yine o anın şokuyla tabii ki doktora bunu soramadık. Neden, niye ya da nasıl gibisinden herhangi bir soru iletemedik. Sağ olsunlar doktorlarımız da o kadar ilgililer ki hiçbir şekilde hastalarını bu tarz konularda tam anlamıyla bilgilendirmiyorlar. Neyse, aynı gün içerisinde kendime gelir gelmez beni hastaneden taburcu ettiler ve bir hafta içerisinde beta HCG değerimin tam anlamıyla sıfıra düşüp bu durumdan kurtulabileceğimi söylediler. Sonrasında beni herhangi bir muayeneye, herhangi bir kontrole de çağırmadılar. Aradan bir hafta geçti, 10 gün geçti. Kanamam hiçbir şekilde bitmedi. Hatta üstüne üstüne ekleyerek devam etti. Sonrasında benim şu anki hamileliğimde bütün kontrollerimi yapan sevgili Başak hocamıza danıştık. Kendisi kliniğinde bizi ağırladı sağ olsun. Muayenemizi, tüm kontrollerimizi yaptı ve muayenenin sonunda, kontrollerin sonunda bebeğin sağ tüpümde yerleşmeye çalıştığını ve gelişmeye başladığından bahsetti. Ve bu şekilde ilerlerse bebeğin bulunduğu tüpü patlatabileceğini ve iç kanamaya sebep olabileceğini söyledi. Apar topar beni güvendiği bir hastaneye yönlendirdi ve bana uygulanacak tedaviden de biraz bahsetti. Bana yapılacak tedavi MTX adı verilen bir ilaç. Genelde bu ilaç hem dış gebelik vakalarında hem de kanser hastalarında kullanılan bir nevi kemoterapi ilacı olarak da adlandırılan bir ilaç. Dış gebelikte özellikle 3 doza kadar uygulanabiliyormuş ve bu da seviye seviye tabii ki dış gebeliğin durumuna bağlı, bebeğin ne kadar büyüdüğüne ya da durumun ne kadar ciddi ve tehlikeli olduğuna bağlı. Bizi hastaneye yönlendirdi. Biz tabii ki apar topar hastaneye gittik. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar her gün hastaneye gidip gelmek zorunda kaldık. Çünkü yapılan tetkikler, yapılan kontroller hala bebeğin konumunu ve durumunu saptamış durumda değil. Hastane evimden uzak, her gün evden çık, oraya git, oradan çık, eve gel vesaire ciddi anlamda yıprandık ve hala sorunun, problemin ne olduğunu çözemiyorlar. Başak hocamız problemin ne olduğunu anlamasına rağmen, yani görmesine rağmen diğer yerlerde neden görülemediğiyle ilgili hala bir sıkıntı çekiyoruz. En sonunda tetkikler sonuç verdi ve benim hastaneye yatışıma karar verildi. Hastaneye yattıktan bir iki gün sonrasında bana MTX iğnesi yaptılar ve bu iğne ciddi derecede yan etkileri bulunan tehlikeli bir iğneymiş. Yan etkilerine karşı ve içeride bebeğin bana zarar verebilme durumuna karşı beni yaklaşık bir 7-8 gün kadar hastanede gözetim altında tuttular. Dediğim gibi ilaç bir nevi kemoterapi tedavilerinde de kullanıldığı için yan etkileri ciddi derecede ağır bir ilaçmış. Çok şükür öyle yoğun semptomlar yaşamadım. Biraz mide bulantısı, biraz işte bağırsak ağrısı vesaire bu tarz semptomların dışında herhangi bir şey yaşamadım. Bir haftanın sonunda beta HCG değerim beklenilen oranında altında bir değerle düşüş gösterdi ve bu bizim hastaneden çıkmamızın en güzel sebebi oldu diyebilirim. Yaklaşık 8 gün, evet 8. günün sonunda biz hastaneden çıktık ve bu süreçte Erhan sağ olsun bir dakika bile başımdan ayrılmadan bana refakat etti. Gerçekten ciddi anlamda o da çok yoruldu, ben de çok yoruldum. Yani sadece bu gebeliği yaşayan anne adayları değil, ciddi derecede baba adayları da çok fazla mental olarak yoruluyor bu süreçte. Hastaneden çıkışım verildi. Yaklaşık bir 10 gün kadar evde de dinlenme sürecim oldu. Bu sürecin ardından hiçbir şekilde kanamam ya da hamileliğe dair, dış gebeliğe dair herhangi bir semptomum kalmadı. En son 10 günün sonunda tekrardan kan tahlili yaptırdım ve beta HCG değerimin neredeyse sıfıra düştüğünü gördük. Doktorum bu sürecin sonunda, bu süreçten sonra yaklaşık bir 3 ay kadar hamilelik için, yeniden hamile kalabilmek için beklemem gerektiğini söyledi. Ben bir doz iğne yaptığım için 3 ay beklemem gerekiyordu. 2 doz, 3 doz yaptıran anne adaylarında genelde bu durum daha farklı oluyor. Bu süreç daha fazla oluyor. 6 ay, 1 sene, 1,5 sene gibi uzayabiliyor.
Rahat bir şekilde, güzel bir şekilde psikolojimi toplayarak 3-4 ayı atlattım ve çok şükür ilk denemede tekrardan hamile kaldım. Ve şu an bebeğimiz 3. ayını doldurmuş bulunmakta. Sevgili anneler, anne adayları, Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Her şey istediğiniz gibi olsun. En hayırlısı, en sağlıklısı. Hiçbir şekilde umudunuzu kaybetmeyin. İnanın bana her şey çok güzel oluyor, çok güzel olacak. Gerçekten karamsarlığa bürünmenin hiçbir faydası yok. Ben bunu hep söylüyorum. Olursa Allah'tan, olmazsa yine Allah'tan. Hakkımızda her zaman hayırlısı olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğenerek beni desteklerseniz çok çok memnun olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.